Ee beyler, birlikte halay çekmeyeli uzun zaman olmuştu ha.
Evet. E hadi madem.
Serkan gel oğlum buraya.
Efendim abi.
Kadir nerede? Telefon etmeye gittiydi.
Acele bir işi çıktı gitti abi.
Ne zaman gitti lan? Ulan, ulan, ulan ben sizin. Bana bak, herkese haber ver. Geliyorlar adamlar, toplansınlar.
Tamam abi.
Ulan Azer, ulan Azer. Aç lan şunu. Aç lan şu telefonu!
Alo.
Sattın lan beni. Sattın lan beni. Oğlum, eğer ölmez sağ kalırsam öteceğim, haberin olsun. Ben bitersem hepinizi bitireceğim.
Lan bittiysen bittin. Kapat. İşim gücüm var.
Çok güzel gerçekten. Müziği kes, müziği kes. Çok güzel gerçekten. Güldük, eğlendik, oynadık. Şimdi işin acılı kısmına gelelim. Kemal.
Buyur abi.
Arabadan tartıyı getir.
Hemen abi.
Yine mi ya?
Ne yapacak ya?
Sorma oğlum, sorma.
Ee, arkadaşlar sizleri çok seviyoruz ama dükkanın önünü işgal ediyorsunuz. Müşteri giremiyor. Sizi dışarı alalım. Biz zaten geleceğiz az sonra.
Benim gözümün önüne geliyor. Ciddi misin sen?
Ya ne yapacak dedim ya.
Yürü yürü.
Allah Allah. Tartı ne ya?
Yok hiç öğrenme daha iyi. Gerçekten yürü. Tövbe tövbe. Vallahi tadım kaçtı ha.
Aferin.